Piyasalar hakkındaki son gelişmeler takip edilirken açıklama İslam Memiş'ten geldi. Gram altın için rekor seviyeyi işaret eden İslam Memiş, direnç seviyesinin kırılması ile birlikte yükselişin devam edeceğini vurguladı. Memiş, altının ons tarafında bin yedi yüz seksen dolar seviyesini direnç seviyesi olarak takip edeceğiz. Aşağıya baktığımız zaman da bin yedi yüz otuz devamında bin yedi yüz on altı dolar seviyeleri var şeklinde konuştu. Kar satışların olabileceğini belirten Memiş, geçen hafta Cuma ve bugün altın fiyatlarının agresif olduğunu aktardı. Kar satışının gelmesi gerektiğini söyleyen İslam Memiş, bu sayede sağlıklı yükselişlerin görülebileceğini söyledi. Ons altın fiyatı hakkında açıklamalarda bulunan Memiş, bin yedi yüz seksen dolar seviyesinin kırıldıktan sonra fiyatları bin sekiz yüz on beş dolar seviyesine kadar artabileceğini vurguladı. İslam Memiş, ilerleyen haftalarda bin sekiz yüzlü rakamların konuşulabileceğinin altını çizdi. Gram altın fiyatları hakkında hedef ve tarih veren İslam Memiş, hem ons hem de gram altın fiyatlarının pozitif görünüm içerisinde olabileceğini aktardı. bin altmış seviyesinin güçlü bir direnç olduğunu aktaran İslam Memiş, devamında ise bin yüzlü rakamların görülebileceğini dile getirdi. Gram altın fiyatları yukarı yönlü hareket etmeye devam ediyor. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altında gelecek dönemde yaşanacakları yorumlayarak yatırımcıya tavsiye verdi. Altın yükselecek mi, düşecek mi sorusunu cevaplayan Memiş, daha gerçek yükselişler başlamadı, sözlerini kullanarak altının geleceği seviyeyi açıkladı. Gram altın geçtiğimiz haftadan bu yana yükselmeye devam ediyor. iki bin yirmi iki yılına yedi yüz altmış dokuz T L'den başlayan altının gram fiyatı bin altmış lira seviyesine kadar yükseldi. on yedi Kasım gününe düşüşle başlasa da para piyasaları uzmanı İslam Memiş yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini ifade etti. Amerika Birleşik Devletleri enflasyon verilerinin beklentilerin altında gelmesiyle Fed'in faiz kararlarında yaşanması beklenen ılımlı para politikası altın ve değerli metal fiyatlarında sert artışları destekledi. Sonraki süreçte Fed Başkanı Jerome Powell'in faizleri indirmeden önce enflasyonun yüzde ikiye gerilediğinden emin olmalıyız. Enflasyonun yüzde ikiye doğru gittiğinden emin olduğumuzda faiz artırımı hızını yavaşlatacağız, sözleri piyasaları etkiledi. Powell'in açıklamalarına rağmen Fed'in sıkı para politikalarından kısmı da olsa vazgeçerek Aralık ayı toplantısında elli baz puanlık faiz arttırması bekleniyor.
Diğer yandan küresel resesyon riskleri de varlık fiyatlanmalarında etkili olmaya devam ediyor. Altın piyasalarını değerlendiren Memiş şu sözleri kullandı, önümüzdeki birkaç ay biraz daha zorlu geçebilir, o yüzden temkinli olmakta fayda var. sekiz aydır baskılanan altın gibi gümüş gibi değerli metaller manipüle edildi. Altın zincirlerini kırdı. Yükseliş aslında daha yeni başladı, tabii ki zaman zaman kar satışları olacaktır. Şu anda altının ons fiyatı bin yedi yüz yetmiş dolar. bin yedi yüz direnç seviyesi kırıldıktan sonra yukarıda bin sekiz yüz on beş seviyesi var. Çok yakın bir zamanda bin sekiz yüz dolarları artık telaffuz etmeye başlarız. Gram altın Türk lirası fiyatı şu anda bin altmış sekiz lira seviyesinde ama yukarıda bin doksan lira seviyesi var. Sonra bin yüzlü rakamları artık yavaş yavaş kavuşmaya başlarız. Hem fiziki tarafta hem de merkez bankaları tarafında altın talebi halen devam ediyor. Özellikle merkez bankaların biraz daha durgunluk yaşadığı dönemlerde euro, dolar paritesi sterlin, dolar paritesi altın ve gümüş gibi emtialarda da tekrar yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini görebiliriz. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, yılbaşı indirim tuzaklarına dikkat edilmesi gerektiğine vurgu yaptı. Memiş, dolar ve altın bu kadar yükselmişken nasıl olacak da indirimli takı alabileceksin, diye sordu. Memiş şu açıklamalarda bulundu, yavaş yavaş vitrinlerde, sosyal medya ve her yerde, büyük indirim, yıl sonu indirimleri, Noel indirimi gibi afiş ve reklamlar görmeye başlayacağız. Peki bu indirimler sözde mi, özde mi? yüzde altmış, yetmiş, yüz indirimler ise sözde. yüzde beş, on, on beş indirimler ise özde. Belli periyodu olmayan indirimler, tüketiciyi aldatan sözde indirimlerdir. Buna stok eritme, nakite dönme veya reklam fırsatçılığı da diyebilirsiniz. Ticarette indirim olmaz mı? Tabii ki olur, güzel de olur, oluyor da. Ancak yılda iki kez, yaz ve kış aylarının girişinde olur. İndirim oranı ise maksimum yüzde on on beş aralığını mantık olarak geçemez. Türkiye'de işler değişik. üç yüz altmış beş gün indirim var. Herkes kafasına göre indirim yapıyor. Kimileri de olayı abartıp sadece bir kez vitrinine yüzde yetmiş indirim yazdırıyor, o reklam vitrinde bir yıl boyunca kalıyor. Gerçi son yıllarda bu işin cılkı çıktığından tüketici artık fazla umursamıyor. Umursayanlar da var.
Umursayanların alışveriş hastalığı var. Canı sıkıldıkça, beğendikçe basıyor tuşa, ayağına kadar geliyor. Kendine ise, vay ne kadar düşmüş, hemen almalıyım der ve alır. Halbuki ihtiyaç yok, alışkanlık var. otuza düşenlere diyorum ki bir ürünün değeri nasıl olur da yüzde elli, altmış, yetmiş veya yüz düşebilir? Bu ülkedeki kriz fırsatçılığını sanırım görmediniz. Dolar yükselirken bire beş koyanlar mı sana o kadar indirimli satacak? Bir ürüne yüzde elli, yüz aralığında indirim yapılırsa o şirketin normal şartlarda iflas etmesi gerekmez mi? Altın ve mücevher takılarda da büyük indirimler oluyor. Nasıl oluyor bilmiyorum ama oluyor. Nasıl inanıyorlar bilmiyorum ama inanıyorlar. iki bin yirmi ikiye dolar, Türk lirası kuru on üç yirmi beşten, altın gramı ise yedi yüz yetmiş beşten yıla başladı. Bugün ise dolar, Türk lirası kuru on sekiz virgül altmış beş, altının gram fiyatı bin altmış lira. Yani, nereden nereye yükselmiş? Değerli taş mücevherler dolar ile hesaplanır, değerli taşı olmayan altınlar ise normal gram üzerinden. Soru şu, dolar ve altın bu kadar yükselmişken nasıl olacak da indirimli takı alabileceksin? İşçilikten indirim mi? İşçilik o kadar değil ki. Toparlayacak olursam yüksek kur, yüksek enflasyon, yüksek kira, yüksek enerji maliyetleri, yüksek personel maliyetleri karşısında yıl sonu büyük indirim fırsatları.